Buyur babam, sabah kahven.
Sağ ol kızım, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun babacığım.
Kızım şu haberi duydun mu? Konya küresel iklim değişikliğinden etkilenen şehirlerin başında geliyormuş.
Evet biliyorum baba, okudum bu haberi. Hatta eğer böyle devam ederse sıkı önlemler alacaklarmış.
Peki şu haberi duydun mu? Akşehir yolu üzerinde üç aracın zincirleme kazası sonucunda.
Üçü erkek, ikisi kadın, beş kişi yaralandı.
Aa, aynı haberi nereden okuyorsun sen?
Babacığım, Yeni Konya Gazetesi artık mobilde. İster telefondan, ister bilgisayardan anlık tüm haberlere ulaşabiliyorsun. Yani demem o ki anlık haber gibisi yok.
Teknoloji güzel şey ama gazete gibisi yok.